Pompei'ndeyiz. Sularımızı aldık yola. Oldukça büyük bir arazi. Kaybolmamamız için her yerden bize haritalar veriyorlar. Ben bir de buranın yeni bir kitabını aldım. Henüz Türkçesi yok, İngilizcesi ama ben size tercüme edip ekleyeceğim, anlatacağım videolarımda. Lut kavminin ne alakası var? Lut kavmi, Pompei kavmi olabilir mi? Burası nasıl bulundu? Binlerce yıl toprak altındaydı, bilinmiyordu. Ne zamana kadar? Ta 2. Dünya Savaşı'na kadar. Bir bomba atıldı ve Pompei keşfedildi.